Yani mevcut bölgesel düzlemde bugün gelinen noktada İsrail yakın çevresinde kendisini güvenli hissedemiyorken yeni bir cephenin daha açılmasına cesaret edebileceklerini düşünmüyorum ben. Özellikle e, son Kudüs'e dönük, Mescid-i Aksa'ya dönük saldırıları sonrasında yaşanılan Seyfül Kudüs Savaşı sonrasında e, İsrail'in kendi iç tartışmalarında bile biz Hamas'la daha yaptığımız bir savaşta bu kadar rezil bir duruma düştüysek, yarın Hizbullah'la, İran'la bir savaş durumuna geçsek ne, halimiz ne olur diye eleştiriler gelmişti.
Hı hı.
Dolayısıyla ben e, bu Seyful Kudüs operasyonu sonrasında yaşadıkları yenilginin hem psikolojik hem askeri anlamdaki e, şeyi diyeyim, etkilerinden kurtularak yeni bir cephe açabileceklerine çok inanmıyorum. İsrail burada e, farklı enstrümanlarla, belki farklı e, yapılar, işte Amerika'yı, Avrupa'yı çeşitli yaptırımlar ve e, İran'a dönük kısıtlamalar kullanmaya iterek ancak bir mücadele yöntemi seçebilir diye düşünüyorum açıkçası. E, burada esasen belki Filistin meselesini konuşurken daha fazla gireceğiz.
Hı hı.
Ee, İran'ın dikkat etmesi gereken benim açımdan e, İsrail'in bu açıklamaları karşısında yarın öbür gün, hani ben beklemiyorum ama İsrail'in İran'a dönük bir operasyon olduğunda e, İslam ülkelerinde, bu İslam ümmetinin yaşamış olduğu coğrafyalardaki ülkelerde İsrail'in İran'a dönük herhangi bir e, operasyonunda, herhangi bir saldırısında bu ülkelerden yükselecek, İsrail'i baskı altına alacak sesleri güçlendirecek bir politika yürütmesi gerekir İran'ın. Eğer böyle bir kriz öngörülüyorsa veya böyle bir tehdit varsa bu tehdide karşı İran'ın kendi yanında olacak halklar topluluğuna ihtiyacı var demektir.
Hı hı. Peki Reisi döneminde Reis'in ilk açıklamalarından biriydi. Şimdi onu ifade ettiniz, o açıklaması aklıma geldi. Acaba buna paralel mi? Dedi ki biz komşularımızla çok iyi ilişki kuracağız. Artık e, önceliği bu bölgeye verdi.
Ee, yani bu bölgedeki ilişkilerin doğru bir zemine oturtması gerekiyor İran'ın. Ben burada yani belki basit bir şey ama e, bugün İsrail'in Filistinlilere dönük, e, Gazze'ye dönük veya Mescid-i Aksa'ya dönük herhangi bir hamlesinde e, bütün ülkelerde, sadece İslam coğrafyasında değil Avrupa'da da İsrail konsolosluklarının, büyükelçiliklerinin önünde e, yoğun protesto gösterileri yaşanıyor. İran bölgesel politikalarını yönlendirirken, bölge, bölgesel politikalarını planlarken yarın İsrail'le yaşayacağı böyle bir krizde bu toplumların aynı şekilde İran'a destek olmak için de İsrail'e karşı protesto gösterileri yapacak, İran'a karşı, İsrail'e karşı boykot çağrıları yapacak bir e, birlikteliği sağlaması lazım. Yani eğer sadece bu devlet yönetimleri değil, halkların kalbini kazanacak bir politika yürütmesi lazım.
Hı hı. Peki şu anki İran'ın uyguladığı diplomasi trafiği olsun, saha gerçekleri olsun, O mesela Türkiye'deki, mesela Yemen'deki, Lübnan'daki, Irak'taki, Suriye'deki, Hindistan'daki, Pakistan, İslam coğrafyasındaki Müslümanların gönlünü kazanacak şekilde mi?
Şu an mevcut düzlemin ben o yönde olduğunu düşünmüyorum. Yani son on beş yılı değerlendirirsek on beş yıl içerisinde bu doğrultuda yani grafikte aşağıya doğru bir şey var, gidişat var İran açısından.
Hı hı.
Bunun birçok örneğini hep birlikte şahit oluyoruz. Mesela yani bunun sadece İran'la alakalı değil, İslam dünyasındaki diğer meselelere yansımaları da var. Yani örneğin bugün sadece Süleyman Kasimi'nin cenazesinde İsmail Heniye'nin, şey Kasım Süleymani'nin özür dilerim, cenazesinde İsmail Heniye'nin o cenazeye gitmesi, hatta orada işte Şehidül Kuds tabirini kullanması vesilesiyle bugün Suriye'den Tunus'a kadar tüm İslam coğrafyasında çok ciddi tartışmalara sebep oldu.
Hı hı. Kasım Süleyman. Hı hı.
Yani Hamas'a dönük birçok eleştiri almasına sebep oldu. Yine hatta o noktaya geldik ki İran'da işte mühendislerin katledilmesi sonrasında Hamas niye taziye yayınladı diye Hamas'ı hedef alan birçok e, taraf oldu. İşte en son e, Halid Meşal'in Lübnan ziyaretinde El Manar T V işte e, Hizbullah lideri Nasrallah'tan randevu istedi ama vermedik e, diye bir haber yaptı gibi. Yani e, bu doğrultuda ben çok iyi bir sınav verildiğini düşünmüyorum son süreçte.
Anladım.
Bu hususların özellikle, yani Filistin meselesinde belki çok daha rahat konuşuruz.
Hı hı.
E, bu hususlara odaklanılması ve tekrar on yıl öncesindeki gibi e, devletlerle birlikte, yönetimlerle birlikte halklarla da kucaklaşacak bir politikanın üretilmesi gerekir.
Evet.